Ve Sayın Cumhurbaşkanı Başbakan iken İsveç'te dedi ki lütfen gelin dedi. Haklarınızı isteyin, siz birinci sınıf vatandaşsınız. Ve bunun bir örneği 4-5 sene önce, pandemiden önce 54 tane manastır, kilise ve mezarlıklarımız geri verildi. Bir yasa hazırlandı, torba yasası ve sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanı ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa İstanbul'da bir kilise inşa etti. Temelini de Cumhurbaşkanı temelini attı ve inşallah 1-2 ay zarfında da açılışını kendileri yapacaklar. Bu bizi çok gururlandırdı ve aşağı yukarı 10 seneden bu yana memleketimize büyük, çünkü bir ayrımcılık yapılıyordu. Bu hükümet geldikten sonra Allah onlardan razı olsun, bütün haklarımızı verdiler. Ve sayın paralar götürdü. İnşaat sektöründe olsun, bazı sektörlerde olsun ve bugün turizm orada çok iyi bir şekilde andırdılar. Ve biz Türk vatandaşıyız. Biz azınlık değiliz. Eğer her biriniz birinci sınıf vatandaş ise biz de birinci sınıf vatandaşız. Ve Türkiye'yi çok seviyoruz. Bir ara Gökay kardeşimizin dediği gibi biz darılmıştık memleketimize, politikacılarımıza. Çünkü bir Süryani toplumu Türkiye'nin en eski toplumlarından biridir. Ve nasıl ki Türkiye'den 60'larda işçi olarak Süryaniler devlet yoluyla Almanya'ya geldiler, Avrupa'ya öyle Süryaniler öyle geldiler. Yalnız 74'ten sonra bu işçilik durduktan sonra bir yol daha bulundu, göçme. Asyl. Ve o zaman bir akın oldu. Avrupa'da kendimizi az da olsa biraz organize ettik. İsveç'te, İsviçre'de, Almanya'da ve en çok biz toplum olarak siyasete girmedik. Yani kilise olarak kendimizi tanıttık burada. Yalnız Almanlarda yani kilise olarak da tanıtırsanız hani din kardeş falan diye çok az bir şey vardır. Onu da size söyleyeyim. Ve Baden-Württemberg'de 12 tane cemaatimiz vardır. Ve Almanya çapında 54 tane cemaatimiz var. Bir de metropolitliğimiz vardır. Almanya'da çok kilise inşa ettik. Almanların kiliseleri vardır ama insanın kendi evi kadar iyi bir şey yoktur.
Ve bizde dinimizden öğrendiğimiz, insanlığa neyi vermek istediğimizi, bize öğrettiğimizi onu veriyoruz. Mesela biz burada Baden-Württemberg'de 90'lı yıllarda bir tane dernek kurduk. Arbeitskreis Asyl ve kurucularından biri ben idim. 8 sene bu savaş bölgelerinden, Balkanlardan gelen insanlara meccanen hizmet verdik. Ve bunun içinde o zamanın başkonsolosu Sayın Türker Bey vardı. Devlet nişanına layık görüldü. Bundesverdienstkreuz Almanya. Ve tabii ki bizim Sayın Başkonsolosumuz hazır oldular. Orada bir konuşma yaptılar. Bizi gururlandırdılar. Ve biz Türk vatandaşıyız. Biz azınlık değiliz. Eğer her biriniz birinci sınıf vatandaş ise biz de birinci sınıf vatandaşız. Ve Türkiye'yi çok seviyoruz. Bir ara Gökay kardeşimizin dediği gibi biz darılmıştık memleketimize, politikacılarımıza. Çünkü bir ayrımcılık yapılıyordu. Bu hükümet geldikten sonra Allah onlardan razı olsun, bütün haklarımızı verdiler. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Başbakan iken İsveç'te dedi ki lütfen gelin dedi. Haklarınızı isteyin, siz birinci sınıf vatandaşsınız. Ve bunun bir örneği 4-5 sene önce, pandemiden önce 54 tane manastır, kilise ve mezarlıklarımız geri verildi. Bir yasa hazırlandı, torba yasası ve sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanı ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa İstanbul'da bir kilise inşa etti. Temelini de Cumhurbaşkanı temelini attı ve inşallah 1-2 ay zarfında da açılışını kendileri yapacaklar. Bu bizi çok gururlandırdı ve aşağı yukarı 10 seneden bu yana memleketimize büyük paralar götürdük. İnşaat sektöründe olsun, bazı sektörlerde olsun ve bugün turizm orada çok iyi bir şekilde işliyor. Hem yerli hem yabancı turistlerden. Ben pandemiden önce Protestan Kilisesi'nin lideri, bu Württemberg lideri şu anda emekliye ayrıldı. Bischof Juli kendilerini Mardin'e götürdü. Nusaybin'e götürdüm. Yalnız Nusaybin'e giriş yasaktı. Midyat'a götürdüm ve oraları dolaştırdık. Hatta burada Auswärtige Amt dediler ki gitmeyin. Çok tehlikelidir. Ben dedim siz korkmayın. Biz sizinle beraberiz. Ve gittik, dönüşümüzde Atatürk Havalimanı'nda şunu söyledi. Dedi ki ya bu kadar yani korkulacak bir şey yoktu dedi. Ve kendisi bazı kiliselerde çok pozitif şeyler konuştu bizim hakkımızda.
Onun için 2000 senesinden sonra ben şahsen o zamanın başkonsolosu Sayın Ahmet Akın Tokgözler,
Akıntı. Ahmet Akıntı.
Yok.
Tezok.
2000 senesinde.
Ersoy.
O zaman ben kendileriyle ilk birinci defa onlarla bir görüşme yaptım. Ve bize dedi ki burası sizin evinizdir. Daima kapımız açıktır. Sonra şey geldi, Ümit Yardım sağ olsun ilk defa bir Türk diplomatı, bizim diplomatımız yani, bizi ziyaret ettiler Göppingen'de ve ben bütün bizim ruhani kardeşlerimi davet ettim, kilise meclislerini davet ettim, dernekleri davet ettim.
Ümit Yardım.
İki defa bizi o zaman ziyaret ettiler ve Erkan Bey yanında muayyen konsolostu.
Evet.
O gün bugün sağ olsunlar gelen giden başkonsoloslar bize her türlü tabi kanunlar çerçevesinde yardımlarını esirgemediler. Bunun için çok teşekkür ederim. Ve Ahmet Akıntı benim resaletimde hazır bulundu.
Evet.
Bu en son şey hazır bulundu. Onun için Sayın Başkonsolosumuza ve ben de cemaatimizin adına, bizim toplumumuzun adına, Süryani toplumu adına hoş geldiniz diyorum. Size başarılar diliyorum. Muavin Konsoloslukluğuna bırakıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, güzel sözler için çok teşekkür ediyorum. Mardin Midyat'a benim de gitmek nasip oldu.